Kütahya'daki bu müdür, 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 yoksa müdür değil midir? Peki neyin müdürüdür? Müdür kimdir? Neler yapmamıştır? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Paylaşım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elde edilecek gelirin bir kısmı engelli kardeşlerimize, ihtiyaç sahipleri için kullanılmaktadır. Belediye Kütahya Spor şampiyonluğa koşuyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü uyuyor. Başta maçların oynandığı Dumlupınar Stadı olmak üzere Halil Akkaş sahası ve Belediye Kütahya Spor'un antrenmanlarını yaptığı Zafertepe sahaları karla kaplı bir şekilde kaderine terk edilmiş vaziyette bekliyor. Spora uzak, Belediye Kütahya Spor'a soğuk tavırlarıyla ve torpilli atamasıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü koltuğunu boş yere meşgul etmesi sebebiyle taraflı tarafsız her kesimin tepkisini çeken Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret, kış şartlarındaki başarısızlığıyla bir kez daha sınıfta kaldı. Stat konusu başta olmak üzere spor ve tesis konularında hiçbir başarılı projesini ve çalışmasını göremediğimiz Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret, merkezde bulunan sahaların karla kaplı olması sebebiyle Belediye Kütahya Spor'u halı sahada antrenman yapmaya mahkum etti. İlimizdeki tüm sokaklarda ve caddelerde karla mücadele çalışmalarıyla ilgili birimlerce başarılı bir şekilde sürdürülürken, Belediye Kütahyaspor'un antrenman yapacağı tüm sahaların karla kaplı olması Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret'in Belediye Kütahyaspor'un şampiyonluğuna köstek mi oluyor sorusunu akıllara getirdi. Belediye Kütahyaspor Kulübü'nün müracaatına rağmen Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından kulübümüze antrenman sahası tesis edilmediğinden dolayı takımımızın Halide Edip Adıvar spor maçı hazırlıklarına halı sahada başlamak zorunda kaldı. Kütahyaspor taraftarları olarak Kütahya'mıza ve spora hizmet etmek yerine şehrimizin tek profesyonel takımı olan Belediye Kütahyaspor'a halı sahaları reva gören Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret'i kınıyoruz ve istifaya davet ediyoruz. Sadece sosyal medyada Kütahyaspor taraftarının paylaşımını ve paylaşıma yapılan yorumları dile getirdik sadece.